Merhaba arkadaşlar, ben Nizip Gençlik Merkezi'nden Veysel Orhan. Ülkemizin içinde bulunduğu olaylardan dolayı kitap halkalarımıza bir süre ara vermek zorunda kaldık. Ama bu durum kitap kritiği yapmamıza engel değildir. Bugün sizlerle Sezai Karakoç'un Diriliş Neslinin Amentü kitabının incelemesini yapacağız. Sezai Karakoç kim derseniz, Diriliş sitesinin inşasında çalışan, tuğla taşıyıp harç yoğuran bir işçi. Karakoç bu kitapta İslam devletinin ve toplumunun nasıl olması gerektiğini anlatıyor. Milleti dini ayakta tutacak, şahlandıracak diriliş erlerinin portresini en güzel şekilde sunmuş üstad. Kur'an'ın, peygamberin zaten göstermiş olduğu yolları bir bir bize tekrardan gösteriyor. Devletin ekonomisinden tutun da politikasına kadar bütün yapı taşlarının İslam'la yoğrulduğu takdirde nasıl bir yap, kusursuz yapıya dönüştüğünün sırlarını veriyor bizlere. Sezai Karakoç'un kendini ifade ettiği gibi, kendini diriliş eri olarak gören her Müslüman gencin okuması gerektiğine inandığım bir kitap. Kitabı elinizden bıraktığınız zaman Karakoç'un diriliş erleriyle beraber kurmak istediği, hayalini kurduğu İslam sitesinin bir parçası olmak istediğinizi hissedeceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü kitap incelemesinin sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.